Çocukluk çağında geçirdiğimiz pek çok hastalıkları o yaşlarda geçiriyoruz ki ileriki yaşlarda bizi o hastalıklara karşı ömür boyu koruyacak hafıza hücreleri oluşsun. Ve bu hafıza hücreleri sayesinde biz de erişkinlik döneminde daha az hastalanalım. Ve pek çok hastalığı çocukluk döneminde geçirdiğimizde daha az sekel bırakır. Erişkin döneme bıraktığımızda daha çok sorun bırakır. Bu nedenle bir defa bunları çocukken geçireceğimizi bilelim. Yani bunu peşinen kabul edelim. Yani ben çok iyi bakıyorum çocuğuma, niye hastalanıyor diye bir düşünce içine girmelerine gerek yok. Hastalıkların yaşa göre, cinsiyete göre, yaşadığımız çevreye göre ve mevsime göre çeşitlilikleri var. Tabii bunlardan birisi de mevsim dönemlerinde gelen alerji. Bu neden oluyor? İşte ortamdaki polen, çiçek polenleri, mantar küfleri, yani hayatın canlanmasıyla ya da bahar geçişleriyle aslında mevsim değişimiyle bunların hepsinde bir çoğalma söz konusu oluyor. Alerjiye yatkın bireylerde de bu geçirilen alerjik ataklar veya gribal enfeksiyonlar burunda tıkanmaya neden oluyor. Burun tıkandığında bu bir mekanik sorun oluşturuyor. İnsan burundan nefes aldığı zaman hava burundan geçerken nemlenir, katı tozlardan arınır, ısınır ve arka tarafa öyle geçer ve biz akciğerimize bunu daha temiz bir, yani daha içeriye hazır bir şekilde alırız. Ama işte alerji nedeniyle en sık ama gribal enfeksiyonlarla beraber burnun tıkanması bu işlemlerden geçmemiş havanın doğrudan boğazımıza geçmesine ve bu yolla da akciğere kolayca ulaşmasına veya işte orta kulak iltihabına neden olmasına gibi problemlere neden olur. Alerjiden korunmanın kesin bir çözümü yoktur. Yani alerji bir kronik hastalıktır ama çocukluk çağında geçici olma ihtimali daha yüksektir. Ergenliğe kadar sürebilir. Bunların büyük bir kısmı erişkin dönemine geçmez ama yaşamın ilk yıllarında sıkça sorun çıkarır. Alerji döneminde ne yapmak gerekiyor? Yani ben bunu hastalarıma anlatırken sağanak yağmurda yürümeye benzetiyorum. Sağanak yağmurda yürürken kafamıza bir şemsiye açarsak ıslanmamız azalır. Ama hiç ıslanmaz olamayız. İlla ki sağdan soldan serpen yağmurla ıslanırız. Alerji ilaçları kullanmak da böyle bir şey. Yani alerjen yağan mevsimde düzenli alerji ilacı kullanmak kafamıza açtığımız şemsiye gibi düşünmek gerekiyor. Onu kapattığınız anda alerjenden çok etkileneceksiniz. Ama bazen tabii alerjen çok yoğun olabilir. Alerjen çok güçlü ve yoğun olduğu zaman aynı sağanak yağmuru hızlandığında şemsiyenin bizi koruyamaması gibi yine de hastalanma mümkün olabilir. Yani alerji işinde ben ilaç aldım, bu alerji bitti, bir daha hiç olmayacak. Böyle bir düşünce varsa lütfen bunu aklınızdan çıkarın. Böyle bir şey bugünkü tıbbi imkanlarla mümkün değil. Yaş büyüdükçe zaman içerisinde alerjiden kurtulmak mümkün oluyor. Ama çocukluk çağında alerjisi varsa bir Hastamızın, çocuğun mevsim geçişlerinde gerekiyorsa bütün kış onu koruyacak olan koruyucu ilaç şemsiyesi diyorum ben ona, o ilaçları kullanması gerekiyor. Asbestin doğrudan alerjiye katkısı olduğu konusunda bir şey diyemem. Asbest yıllar sonra ortaya çıkan mezotelioma denen bir karın zarı iltihabıyla sonuçlanan bazı durumlar doğurabilir. Tabii ki soluk kalitesini bozar ama esas etkisi ileriki yıllarda olabilir. Onu yaşayıp göreceğiz. Onun için şu anda hani kesin asbesti şimdi aldım, bu da benim de astımı tetikledi ya da alerjiyi tetikledi demek biraz zor ama yaşam hava kalitesini bozan bir şey. Yani asbeste kadar ortada uçan tozlar, o yıkılan binalardaki boya atıkları, onların havaya karışması, inşaat atıkları, yani bir sürü malzeme var. Kimyasal konu var. Bunların hepsi tabii ki soluk kalitemizi bozdu depremden sonra. Alerji konusunda hastalarımız umutsuz da olmasınlar. Alerji yaş büyüdükçe %99 geçer. %1'i erişkinlik dönemine aktarılır. Onun için bu bir süreçtir. Sürecin olduğu zamanlarda biraz sık görüşeceğiz. Yaşam kalitemizi artıracağız. Yılda 10 kere atak geçiriyorsa bunu 1-2'ye indirmeye çalışacağız ve ağır geçiriyorsa hafif geçirmesini sağlamaya çalışacağız. Ama çocuklarımızı inşallah sağlıkla erişkin dönemine geçireceğiz. Sevgiler sunuyorum.